Türkiye'den bir kalp hastasının haberi var sırada. Yıllardır kalp nakli için sıra bekleyen Gülşen Bark'a uygun kalp bulunamadı ama pratik bir çözüm bulundu. Şimdi kalbini omzunda taşıyor.
Ona da gözüm gibi bakacağım.
Gülşen Bark'ın üstüne titrediği çantada ne mücevher ne de para var. O çantada kalbini taşıyor.
Bugüne kadar taşıdığınız en önemli çanta olacak bu sizin için.
Kıymetli çantam. Çünkü kalbim bir şeyimde, kucağımda olacak. Ona da gözüm gibi bakacağım.
Kalp yetmezliği olan altmış iki yaşındaki Gülşen Bark uzun süredir nakil listesinde sıranın kendisine gelmesini bekliyordu. Ama ona uygun bir donör çıkmadı. Bark'ın kalbi yüzde on beş ila yirmi kapasiteyle çalışıyor, zamanı daralıyordu. Doktorları ona bu yapay kalp pompasını önerdi.
E, biz de daha fazla e, bunu e, şey yapmadık, e, bu riski uzatmadık ve e, kendisini bu sistem takarak garantiye aldık.
Görünüşü bir menteşeyi andırıyor. üç santimetreye yedi santimetre boyutlarında. Ama Gülşen Bark'ı hayatta tutan o.
doksan iki gram çünkü pür titanyum ve elektromanyetik bir sistem. E, yaklaşık dakikada on bin devir yapmasına rağmen kan hücreleri üzerinde herhangi bir olumsuz etkisi olmadığı gösterilmiş bir sistem.
Bu çantadaysa kalp pompasını besleyen, ona enerji veren pil ve kontrol ünitesi bulunuyor.
Sadece havuza girmeyecek, denize girmeyecek. Onun dışında bu yanında taşıdığı sistemle e, pil değişimleriyle her türlü fizik aktiviteyi yapabilecek.
Yaşantım tamamen değişti. Yalnız başıma bir yere gidemiyordum. İşim yapamıyordum, yürüyemiyordum, nefes alamıyordum. İnanın yeniden doğmuş gibi oldum.
Hastaneden taburcu edilen Gülşen Bark, on dört yıldır onu engelleyen her şeyi yapmak istiyor.
Taburcu edileceksiniz biraz sonra. İlk yapmak istediğiniz şey ne?
Alışveriş merkezine gidip doyasıya gezeceğim ve her şeyi alacağım.